I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Minecraft Pocket Edition bir nokta bir beta güncellemesinde sizlere çok güzel bir açık göstermek istiyorum. Bir açıktan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Artık Survival modda herhangi bir zahmete katlanmadan itemlarınızı aramak yerine arkadaşlar onları çoğaltabileceksiniz. Hem de çok kolay ve çok böyle mantıksız bir yöntem ama çok kolay arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Öncelikle bu videoya like atarsanız beni gerçekten çok sevindirmiş olacaksınız. Sadece birkaç saniyenizi ayırarak like atmak zor olmasa gerek. Benim burada shulker box'ım var. İsterseniz siz chest de kullanabilirsiniz. İçerisine birkaç tane item yerleştirdim. Mesela arkadaşlar ben buradan diamondları çoğaltmak istiyorum. Envanterime birkaç tane diamond aldım. Sadece diamond aldım. Tamam. Şimdi arkadaşlar normalde şöyle ayarlara gidiyorsunuz. Ayarlara gittikten sonra ayarlara gidiyorsunuz öncelikle tabii ki. Ayarlara geldikten sonra video ayarlarına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada gelişmiş video ayarlarını normalde sizde arkadaşlar şöyledir. Gelişmiş video ayarlarını aktif edin. Normalde cep görünümündedir sizde. Hemen bunu gösteriyorum. Tekrar ayarlara gidiyorum. Sizde böyledir. Bakın gösteriyorum. Aynen sizde ayarlar böyledir muhtemelen. Bunu arkadaşlar şeye alıyorsunuz. Cep görünümünden klasik görünüme alıyorsunuz. Klasik görünümü aldıktan sonra geriye çıkıyorsunuz. Oyununuza dönüyorsunuz. Oyuna döndükten sonra envanterinizi açıyorsunuz ve herhangi bir e, normalde arkadaşlar beş altı tane de olur, on tane de olur. Herhangi bir tane item'ınız on tane kadar bir tane item'ınız var diyelim. Burada bende kırk yedi tane var ama sizde on tane olsa da olur. Şimdi arkadaşlar hatta şöyle yapabiliriz ya, bir saniye. Şöyle on altı tanesini aldım. Sürüklüyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yukarıdaki alanda sürükleyin ve herhangi birinin üstüne çift dokunduğunuzda bu şekilde arkadaşlar bakın sürükleyin, burada hepsini dağıtın. Bu şekilde dağıtıyorsunuz. Herhangi birinin üstüne çift tıklıyorsunuz. Normalde kırk altı tane vardı, elli oldu. Şimdi tekrar sürüklüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bütün alanları dolduracak şekilde sürükleyin. altmış dört tanemiz zaten bir, burada oldu. Diğeri de burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde, e, sürüklediğinizde bütün itemlarınızı kopyalayabileceksiniz. Bakın kırk altı taneden ne kadar itemımız oldu, çoğaltmış olduk arkadaşlar. Tabii ki bu sadece diamondlar için geçerli değil. Tüm itemlar için geçerli arkadaşlar. Tüm itemlarınıza bunu uygulayabilirsiniz. Mesela ben buradan on dokuz tane golden apple aldım. on dokuz tane golden apple'ı hemen şu şekilde çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Alıyorum envanterimden, buradan sürüklüyorum, buralara dağıtıyorum ve üzerine çift tıkladığımda otuz bir tane oldu. Tekrar bunu dağıtıyorum, sürüklüyorum ve bakalım bu sefer kaç tane olacak.
Hemen şöyle yapalım. Çift tıkladım. kırk dokuz tane oldu. Arkadaşlar dediğim gibi bunu bütün itemlara yapabilirsiniz. Sadece diamond, diamond olmasına, golden apple olmasına hiç gerek yok. Bütün, e, şeylerde yapabilirsiniz. Bakın mesela on tane meşe odunu aldım. on tane meşe odununu ben burada hemen sürüklüyorum burada arkadaşlar. Çift tıklıyorum, on bir oldu. Tekrar bunu sürüklüyorum buradaki alanda. Tekrar çift tıklıyorum, on dört oldu. Tekrar aldım. Yani bu şekilde kopyalama yapabilirsiniz arkadaşlar. Zahmete gerek yok. on dört oldu. Tekrar çoğaltalım abi. Bakalım şimdi kaça dönüşecek. Abi dönüşse. <laughs> Evet, on beş oldu. Arkadaşlar ne kadar fazla varsa, e, envanterinizde item bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Bence çok güzel bir taktik bu. Tabii ki Minecraft Pocket Edition'ın bir nokta bir sürümüyle gelen bir açık olduğu için böyle arkadaşlar. Yani no, bu bir özellik değil, açık. Yani daha sonra düzeltirler muhtemelen. Şimdiden kullanabilirsiniz bu yöntemi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.